Antalya'nın hemen yakınlarında bulunan Düzlerçamı ormanları içinden Beydağları'na doğru gittiğinizde e, yaban hayatının en güzel olduğu noktalarda yolun kenarında bazı e, mağaralara ya da e, daha e, doğru deyişle inlere rastlayabilirsiniz. Tarih öncesi dönemden itibaren kullanılan bu mağaralar ne yazık ki korunmadığı için tahrip olmuş durumda ve içinde ateş yakıldığından da çok hasar görmüş. Ancak yine de mağaraların içinde kandillerin konduğu alanlar, insanların kullandığı noktalar, havalandırma bacaları net olarak görünebiliyor. Bu, evet, burası da havalandırma bacası gayet güzel bir şekilde açılmış, sert bir toprak içinden. Hala da bazıları bu bölgeye gelen çobanlar tarafından kullanıldığı bize belirtildi. İki, bu gezdiğimiz in iki bölümlü, içinden geçiş var. Yani bir tarafında yaşam devam edip bir tarafında e, belki de kiler ya da mutfak tarzı olarak kullanılmış olabilir. Bu tarz yerler ne yazık ki çökmeler nedeniyle artık yok oluyorlar. Bunun da ön kısımları çökmüş vaziyette dışarıdan baktığımızda hemen e, yolun üst tarafında bulunuyor. Bunun gibi dört beş tane yer daha mevcut. E, ne yazık ki herhangi bir koruma önlemi alınmamış e, ve hasar görmeye e, ve buraya gelen kişiler tarafından içinde yazılar çizilerek, boyanarak e, iyice hasarlanmaya devam ediyor. Bu tarz yerlerin mutlaka korunması gerekiyor. Bakın burada birisi dünya benim etrafımda dönmüyor aforizmasını yazmış ama burası için hiç de uygun olan bir aforizma değil. Ee, siz de Düzlerçamı'na gelirseniz burayı görebilirsiniz ve eski insanların nasıl şartlarda yaşadığını gözlemleyebilirsiniz.